Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bu videoda sizlere VMware Workstation ile sanal makine içerisinde nasıl Apple'ın en son işletim sistemi Mac O S X Mavericks'i kullanabileceğinizi göstereceğim. Özellikle geliştiriciler için, uygulama geliştirmek isteyenler veya Mavericks'i kurmadan önce denemek isteyenler için, e, faydalı olacağını düşündüğüm bu rehberde ilk olarak ihtiyacımız olan şey tabii ki VMware Workstation'ın en güncel sürümü. Şu an itibariyle en güncel sürümlerden bir tanesi on sıfır sıfır bir. Biz de bunu, e, satın aldık. Şimdi isterseniz ilk olarak VMware Workstation'ın kurulumuna başlayalım. Kurulum ekranı karşımıza geldiğinde Next diyerek ilerliyoruz. Sözleşmeyi kabul edip tekrar Next diyoruz. Typical diyerek bir sonraki adıma geçiyoruz. Yine Next diyerek ilerliyoruz. Başlangıçta güncellemeleri kontrol seçeneği seçili kalabilir. Next diyoruz yine. VMware Workstation'ı geliştirmemize yardımcı ol. Evet, Next diyelim yine. Masaüstü ve başlat menüsüne kısa yollar oluşturulsun mu? Evet, Next diyoruz yine. Son olarak Continue diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere yükleme işlemi başladı. Kurulum bitiminde lisans anahtarınız isteniyor. Ürünü satın almış olduğunuz ürün anahtarını giriyoruz şimdi. Ve ürün anahtarımızı da girdikten sonra kurulum bitiyor. Finish diyoruz ve bu sayede VMware Workstation'ı başarılı bir biçimde kurmuş olduk. Şimdi isterseniz indirmiş olduğumuz VMware Mavericks imajının olduğu klasöre gidelim. VMware Mavericks imajını kullanabilmek için imajı bir klasöre çıkartmak gerekiyor. Bunun için isterseniz buradaki seven zip Extractor C M D dosyasını çalıştırabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz istediğiniz klasöre elle çıkartabilirsiniz. Ben burada kendim, e, bir klasör seçeceğim. Bu yüzden Extract Files diyorum. Akabinde belgeleri seçiyorum ve tamam diyerek dosyaların buraya çıkartılmasını sağlıyorum. Çıkartma işlemi bittiğine göre şimdi isterseniz belgelere girelim. Akabinde burada görmüş olduğunuz üzere O S X Mavericks on nokta dokuz Retail VMware Image klasörü mevcut. Şimdi bu klasörü açalım isterseniz. O S X Mavericks imajını çalıştırmadan önce yapmamız gereken ufak bir işlem var. VMware Workstation hali hazırda Mac O S X desteğine sahip değil. Bizim de bu bağlamda VMware Unlocker yazılımı ile bu desteği sağlamamız lazım ve yazılımın, e, kilidini açmamız lazım diyelim bir nevi. Bizim kullandığımız sürüm on nokta sıfır nokta bir olduğundan dolayı biz de buradan sekiz, dokuz ve on sürümüne ait olan dosyanın olduğu klasörü açacağız. Biz VMware Workstation'ı Windows üzerinde kullanıyoruz. Bu bağlamda bu klasörü açıyoruz. Burada Install C M D dosyasına sağ tıklıyoruz ve yönetici olarak çalıştır diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere işlem tamamlandı. Şimdi artık O S X Mavericks imajımızı açabiliriz. Bunun için ana klasöre geri dönüyoruz ve O S X Mavericks klasörünü açıyoruz. Artık tek yapmamız gereken O S X Mavericks V M X dosyasını çift tıklayarak çalıştırmak. Görmüş olduğunuz üzere hazır sanal makinemiz açıldı. Şimdi isterseniz özelliklerden bellek miktarını ve işlemci sayısını değiştirelim. Dosyamıza sağ tıklıyoruz ve Settings diyoruz. Açılan Virtual Machine Settings penceresinden ilk olarak bellek ayarını yapacağız. Benim bilgisayarımda on iki gigabayt sistem belleği var. Bu bağlamda VMware'e biraz daha fazla sistem belleği atacağım ben. dört gigabayt sistem belleği atamayı düşünüyorum.
Tam dört bin doksan altı megabayt, dört gigabayta denk geliyor. Akabinde işlemci sayısında da bir değişiklik yapmak istiyorum. Bu bağlamda Processors kısmına geçiyorum ve çekirdek sayısını dört yapıyorum. Bunun dışında herhangi bir ayarda değişiklik yapmıyorum ve OK diyorum. Şimdi artık sanal makine içerisindeki Mac O S X Mavericks işletim sistemini çalıştırabiliriz. Play tuşuna basıyorum. Burada karşımıza çıkan pencereden I copied it seçeneğini, yani kopyaladım, hazır olan bir VMware imajını kopyaladım seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza bir uyarı daha çıkıyor. Bizon Cam ve M S I E F P U S B cihazlarını bağlayabileceğimiz söyleniyor. OK diyoruz. Ve evet, görmüş olduğunuz üzere karşımıza Mavericks'in kurulum ekranı geldi. Burada ilk olarak Show All diyoruz ve akabinde listeden Türkiye'yi buluyoruz. Continue diyerek bir sonraki adıma geçiyoruz. Turkish Q W P C seçeneğini seçiyoruz. Q W P C klavyesi kullanacağız zira. Continue diyoruz tekrar. Herhangi bir dosya aktarmayacağımızdan dolayı Don't Transfer Any Information Now seçeneği seçiliyken Continue diyoruz tekrar. Apple I D'mizi girebiliriz. Ben gireceğim. Apple I D'mi girerek login olacağım. I D ve şifremi girdikten sonra Continue diyorum. Mac'imizi bulmak için iCloud'a izin verelim mi? Aslında pek alakası yok Mac kullanmadığımızdan, sanal makine içinde kullandığımızdan dolayı ama ben yine de Allow diyeceğim. İzin veriyorum. Tabii bu sanal makine birden fazla defa kullanıldığından dolayı, e, Apple I D yaratılamıyor. Bu bir sorun değil. Continue diyorum tekrar. Agree diyorum. Tekrar agree diyorum. Bilgisayarıma bir isim vereceğim. Technopat diyorum. Continue diyorum. Bir şifre girmem gerekiyor. Kolay olsun diye bir ve bir şifresini vereceğim. Tekrar continue diyorum. Register Your Mac seçeneğini seçmeyeceğim çünkü bir sanal makine kullanıyoruz. Don't register diyorum ve continue diyorum. Skip diyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere Mavericks'in masa üstündeyiz. About this Mac diyorum ve en son sürüm olan on nokta dokuzu kullanıyoruz. VirtualBox'a göre çok daha hızlı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim size. Birçok özelliği çok daha hızlı bir biçimde kullanabiliyorsunuz VMware Workstation içerisinde. Evet, Mavericks masa üstündeyiz fakat görüntü biraz ufak. İsterseniz şimdi çözünürlüğü değiştirelim. Mac'i kapatalım. Akabinde sanal makinemizi de kapatalım. Power off diyoruz. Şimdi soldaki O S X Mavericks'e sağ tıklıyoruz ve Settings diyoruz. Akabinde Display kısmına geliyoruz. Ve buradan Specify Monitor Settings'ten maksimum çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapıyoruz. OK diyoruz. Ve Mavericks'i yeniden başlatıyoruz. Evet, Mavericks tekrar açıldı. Şimdi isterseniz tam ekran moduna geçmeyi deneyelim. İlk olarak VMware'i tam ekran moduna alalım. Bunun için sol üstten Enter Full Screen Mode butonuna tıklıyoruz. VMware artık tam ekranda. İsterseniz Mavericks'i de tam ekran yapalım şimdi. System Preferences diyoruz. Akabinde Displays diyoruz. Ve buradan çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen seçiyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz üzere Mavericks artık bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğünde. Sol üstteki menü çubuğunun da sabitlenmesini kaldırabiliriz. Bunun için en soldaki buradaki raptiye tıklayalım. Ve Command Bar artık yukarıya gitti. İsterseniz biraz performansına bakalım. Mesela Elmet'le About This Mac diyelim. Launchpad'i açalım mesela. Görmüş olduğunuz üzere gayet hızlı açılıyor her şey açıkçası. System Preferences anında açılıyor. Her şey gayet hızlı ve mükemmel bir şekilde çalışıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim size. More info diyelim örneğin. Ekran kartımız ve grafiksel hızlandırma da büyük oranda çalışıyor. Tabi diğer ayarları siz kendinizle uğraşıp oynayabilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Depolama kapasitesi oynayabilir veya RAM miktarını da artırabilirsiniz. Bunlar artık tamamen size kalmış. İnternetimizde sorunsuz çalışıyor mu ona bir bakalım isterseniz. Sayfaların yüklenme süresi benim internetime <laughs> bağlı olarak değişiyor tabii ki. Sizin internetinizde daha hızlıysa daha hızlı da olabilir. İsterseniz bir de App Store'a bakalım şimdi. Evet, App Store'da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Hatta ben satın aldıklarım kısmına gireyim Purchases'tan. Sisteme giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yapalım. Gerekli bilgilerimi girdikten sonra sign in diyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere daha önceden satın almış olduğum O S X Mountain Lion listelendi. Rahat bir biçimde App Store'dan hesabımıza da erişebiliyoruz. Tabii ki Mavericks deneyimimizi daha iyi bir hale getirebiliriz. Bunun için tek yapmamız gereken VMware Tools'u indirip kurmak. VMware'in sitesine girdikten sonra Darwin zip dosyasını, C D N VMware Fusion Tools Darwin zip dosyasını indiriyoruz. Klasörü aç dedikten sonra inen dosyayı bir klasöre çıkartıyoruz. Akabinde burada bir zip dosyası daha çıkıyor. Bunu da yine klasöre çıkartalım. Payload klasörüne giriyoruz. Ve burada bir I S O dosyası var. Darwin I S O dosyası. Şimdi isterseniz bu I S O dosyasını VMware'e mount edelim. VMware'i açıyoruz ve sağ alttaki C D simgesine sağ tıklayıp Settings diyoruz. Buradan Use I S O Image File seçeneğini tıklayıp Browse dedikten sonra az önce indirmiş olduğumuz Darwin I S O dosyasını seçiyoruz ve aç diyoruz. Tamam diyoruz. Tekrar C D sürücüye sağ tıklıyoruz sağ alttaki ve Connect diyoruz. Kısa bir süre bekledikten sonra görmüş olduğunuz üzere Mavericks masa üstünde VMware Tools geldi. Install VMware Tools diyoruz. Continue diyoruz. Tekrar Continue diyoruz. Tekrar Install diyoruz. Şifremizi girip Install Software diyoruz. Ve Continue Installation. Yükleme işlemi bitti. Restart diyoruz ve sanal makinemizi yeniden başlatıyoruz. Evet, sanal makinemiz yeniden açıldı. Şimdi VMware Tools bize ne gibi seçenekler sunuyor, onlara bir bakalım isterseniz. Örneğin benim en çok hoşuma giden seçeneklerden bir tanesi artık Mavericks masa üstüne Windows'tan doğrudan sürükle bırak yöntemi ile dosya atabilmemiz. Örneğin buradaki Darwin I S O dosyasını artık doğrudan Mavericks masa üstüne sürükle bırak yöntemiyle atabiliyoruz ki bu gerçekten çok hoş bir özellik. Şimdi isterseniz bir de biraz daha Mavericks'in performansını artıralım. Bunun için Mavericks'i kapatacağım ben.
Mavericks kapandı. Şimdi imaj dosyamıza sağ tıklıyoruz ve Settings diyoruz. Akabinde Display kısmına girip Accelerate üç D Graphics seçeneğini seçiyoruz ve OK diyoruz. Şimdi Mavericks'i tekrar başlatalım isterseniz. Evet, Mavericks yeniden açıldı ve artık daha yüksek bir performansla işletim sistemini kullanabiliriz. Sistem belleği artık şu an yüz yirmi sekiz megabayt ekran kartı belleğimiz var ve, e, çok daha hızlı ve yüksek bir performanslı şekilde işletim sistemimizi kullanmaya hazırız. Eminim merak ettiğiniz bir konu daha var. Bu da işletim sisteminin dilini değiştirmek. Şimdi isterseniz onu da yapalım. System Preferences'e giriyoruz. Akabinde Language and Region'a giriyoruz. Burada en soldaki artı seçeneğine tıklıyoruz ve doğal olarak Turkey, Türkçeyi seçelim. Türkçe, Turkish, Add diyoruz. Burada Türkçeyi birincil dil olarak kullanıp kullanmak istemediğimiz soruluyor. Use Turkish diyerek birincil dilimizi Türkçe yapıyoruz. Bu pencereyi kapatıyoruz. Bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Yani sanal makinemizi diyelim artık. Restart Now diyerek Mavericks sanal makinemizi yeniden başlatıyoruz. Evet, Mavericks yeniden başladı ve artık işletim sistemi dilimiz tamamen Türkçe. İnternet performansına bakalım. Öncekine göre çok daha yüksek bir internet performansımız var. Hatta tekrar tam sayfa yapalım isterseniz sol üstten. Şimdi Mavericks'in çözünürlüğünü değiştirelim. Sistem tercihleri, ekranlar ve çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi bin seksen yapalım. Evet, artık bilgisayarınızın içerisinde Full H D çözünürlükte, tabii ki benim laptopum Full H D olduğundan dolayı siz yedi yüz yirmi p bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz çözünürlükte yapabilirsiniz. Yüksek performanslı, e, Mavericks kullanabilirsiniz ve Mavericks'in keyfine varabilirsiniz. İsterseniz uygulama geliştirin, isterseniz webde gezinin, isterseniz App Store'daki uygulamaları kontrol edin. Şu an çalışmayan tek şey ne derseniz iMessage'ın çalışmadığını söyleyebilirim. Bununla ilgili herhangi bir güncelleme geldiğinde de sizleri bundan haberdar edeceğiz. Mavericks'in, Mavericks'in keyfini çıkartın diyorum Technopat olarak. Herhangi bir sorunuz varsa technopat nokta net slash forum adresinde, onu da sizlere hemen göstermek istiyorum buradan. Technopat foruma giriyorsunuz. Ve akabinde isterseniz Facebook hesabınızı kullanabilirsiniz. İsterseniz normal bir şekilde kayıt ol diyerek üye olduktan sonra forumumuzda bize sorular sorabilirsiniz. Ve biz de bu soruları cevaplamaktan memnun olacağız. Bu arada fare tekerleği aşağı doğru kayıyor. Size son videomu bitirmeden önce ufak bir hile daha göstermek istiyorum. Sistem tercihlerine girelim. Fare diyelim. Akabinde sarma yönünü doğal değil, <laughs> bunu kaldıralım. Ve artık normal fare Windows P C'lerde olduğu gibi tekerleği aşağı çektiğimizde aşağı kayacaktır. Sağlıcakla kalın diyorum. VMware Workstation içerisinde Mavericks kullanmak çok zevkli ve çok eğlenceli. Umarım siz de bu işletim sistemi içerisinde istediğiniz keyfi alabilirsiniz ve istediğiniz yazılım geliştirmeyi yapabilirsiniz. Bilgisayarınıza Mac kurmak isterseniz de, e, buradaki Univis rehberimizi, eğer Mavericks kurmak isterseniz Mavericks rehberimizi ve, e, alternatif olarak iAtkos sürümlerini kurmak istiyorsanız da iAtkos M L üç U ve M L iki rehberlerimizde de burada bulabilirsiniz. Çok yakın zamanda da sizlere, e, Windows sekiz nokta bir ve Mavericks ile birlikte dual boot yapabileceğiniz bir Hackintosh rehberi hazırlayacağımızın müjdesini vermek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Recep Baltaş, technopat nokta net.